Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
İşte.
Bugün TikTok hilelerinden popitleri yapacağız.
Anne bana bunları yeni aldı. Bir tanesi yırtık çıktı bana.
<laughs> Yapabilecek bir şey yok. Paketteydi masalcım o.
Nerede?
Şansımıza yırtık çıktı.
Nerede?
Tamam, şunlardan biriydi o renkli çıkanlar. Şu muydu? Hangisiydi hatırlamıyorum. Şimdi sen anlatmak ister misin Masal, ben mi anlatayım?
Evet, ben anlatacağım.
Anlat. Masal anlatıyor size.
Şimdi buna bunu, buna da çikolatayı arkadaşlar.
Evet, şimdi ne yapacağız Masal? Önce bonibonlarımızı dizeceğiz. Hangisini yapacağız çikolatalı?
Evet.
Bu mu? He, bonibonlarımızı dizelim. Sen de diz.
Anne o renk değişiyor biraz değil mi?
He?
Rengi yaptık.
Evet, renkli yapacağız. Hepsine bonibon koyacağız. Fark etmez, koy kafana göre. Öyle. Sonra normalde çikolatayı eritip yapıyorlar ama biz hazır çikolata sosu aldık. Onunla deneyeceğiz. Bu da Ayhan'ın fikriydi. Onu da dile getireyim ki kendini bir övsün. Ah, tam yetti Masal. Şimdi bunun hepsine çikolata sosunu sıkacağım. Tamam mı? Açtım kapağını. Sık. Böyle hepsine gezdireceğim. Heh, sık bakalım.
Anne sen sık.
Ben mi? Gel beraber sıkalım mı?
Çok sert. Hayır.
Evet, gerçekten sertmiş Masal.
Sen.
Bunu bence bir de bir bıçak yardımıyla falan yaymamız gerekecek. Yoksa böyle tam düz olmayacak.
Ben çok kötü değil mi?
Sen... Bıçağımız da geldiğine göre alabiliriz. Biraz daha sıkalım Masal. Sonra bunu dolaba koyacağız Masal. Bunun donmasını bekleyeceğiz.
Sonra yine çekeceğim.
Sonra bu şekilde şey çıkacak. Sen söyle adına. Çikolata. Üstü bonibonlarla olan.
Yine bakın şimdi.
Yeter mi acaba? Deneyelim. Heh, at kızım oyuncakları. Arya da burada.
Ben alayım arkadaşlar.
Al oyuncağını Arya'nın.
Beni sakın çekin.
Seni sakın çekin. <laughs> Bu zor sıkılıyormuş. Masalın sıkmaması normal. İyi Masal, bu çabuk donacak gibi.
Anne tamam.
He.
Anne tamam.
Dur deneyeceğim. İyice donması lazım ki kalıp şeklinde çıkartabilelim. Harbi mi? Göbüşünden bıçağı süremedim Masal. <laughs> Oldu mu ki?
Yok.
Biraz daha lazım sanki, değil mi?
Hayır yazdım değil.
Bence lazım.
Bakayım.
Sence lazım mı?
Şurası boş.
Değil mi? Orası boş kaldı.
Bak, kırmızı gözüküyor orada.
Dur, şurası da boş Aldı. Çok sert sıkılıyor, ne yapabilirim?
Ben yapacağım.
Arya! C!
Anne bu sefer ben yapacağım. Tamam mı arkadaşlar?
Masal gücüm bu kadar. Yap bakalım. Yay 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 yay. Hmm. Şimdi ben o sırada jelibonlarımızı açayım.
Bunu ne yapayım?
İyice yay onu.
Geldim.
Dur.
Anlayamadım. Yapışıyor.
Şimdi ben bunu dolaba koyarken sen de jelibonları şeye dizeceksin. Dur bir göbüşünü çek.
Neye?
Göbüşünden süremedim.
Kimin göğsünden?
Senin Arya.
Senin de benim göbeğim.
Arya da huysuzlandı. Şimdi bitti bu. Ben bunu dolaba koyarken Masal, sen de jelibonları öbür popitine diz, tamam mı?
Buna.
Evet.
Yeni popit.
Sonra bunu şey yapacağız, çıkartacağız.
Bunları annem yeni aldı.
Evet, renkli aldım. Sen renkli seviyorsun diye.
Bir de yeni aldı. Arkadaşlar kabımızdan birazcık dökelim sonra.
Hepsine bolca jelibon koyman lazım.
Döktüm arkadaşlar.
Döktün mü? Hepsine böyle bak, böyle böyle koyacaksın ki sonra bunu fön makinesiyle eriteceğiz.
Evet.
Sonra bunu da şeye koyacağız.
Neye?
Ee, dolaba.
Anne ona koymuş muydu?
Evet, onlar koymuş, donacak. Bu kocaman büyük bir jelibon olacak Masal.
Arkadaşlar sen
Peki sen en çok hangi rengi seviyorsun bu jelibondan? Ben en çok kırmızıyı.
pembe. Ben de.
Bir de turuncuyu.
Ben de. Bir de sarı. Bir de bunlara.
Sen yani hepsini seviyorsun.
Evet.
Sence oldu mu? Deneyelim mi?
Evet.
Fön makinesini çalıştıracağım.
Bastıralım birazcık.
Bastı. Deniyorum. Hazır mısın?
Evet.
Bakayım. Yanlış taraf. Evet, ben prizi açmamışım. <laughs> Allah, poşetimi tuttu. Sence bunlar eriyecek mi? Sen nereye gittin?
Evet.
E bunlar uçuyor. Bence erimiyor. Ben yapamadım mı bunları? Biraz geç eriyor galiba. Mikrodalgada mı eritseydik acaba? Ay, popitimiz uçuyor Masal. Şuraya eridi.
Plastiği mikrodalgaya mı koyacaksınız?
Koyuyorlar.
Popiti.
Ha, jelibonlu tabağa koyuyorlar, pardon. Eriyor ama, değil mi?
Hayır, yapışmadı.
Eriyor. Bu sonra böyle sıvı olacak. İşte sonra hepsini donduracağız. Arada jelibonlarımızı döküyor.
İmdat, imdat.
Aa, ye onu ye. Marshmallow. Aa, benim de parmağıma yapıştı Masal. <laughs> Oh, bak, aa, eriyor evet.
Eriyor.
Becerdi. Kız her tarafına yapıştır o. Aa. Aa, baloncuk çıktı, gördün mü? Şuralara biraz daha mı jelibon koysaydık acaba?
Aa.
Ye, at ağzına, düşeni at ağzına. Dur biraz daha şey koyalım. Jelibon. Komple hepsini kaplayacak. Her tarafımız yapış yapış oldu masal. Ha?
Asla yapacak.
Ne yapacağız?
Baya.
Banyo mu yapacağız? Evet. Bundan sonra köşe.
Bu eridi bak.
Evet eridi. Sonra bunu da dolaba koyacağız masal.
Ne?
Bu donacak. Kocaman büyük bir jelibonun olacak. Ya? Tamam. Şimdi olacak bence. Bakalım.
Ne?
Dur, eli yanmasın. Şöyle yapalım ki. Aa, oluyor masal. Bence becerdik. Masal da düşenleri yiyor. Bunları da yapalım. Ay jelibonlarım düştü. Bence oldu. Olduğu kadar böyle bıraksak mı acaba? He? Neyse eriyorlardır.
Bence eritir.
He?
Eritir tamamen.
Hop!
<laughs>
<laughs> Masal.
Arkadaşlar bakın eriyor.
Eridi. Ne dersin?
Evet. Evet.
Tamam. Bunu da böyle dolaba koyuyorum o zaman. Tamam.
Kapat anne.
Kapatıyorum. O zaman birazdan görüşmek üzere arkadaşlar. Biz bunları dolaba koyalım, dondurup tekrardan bakalım nasıl olacak. Ve masal jelibonumuz dondu. Çıkarmaya hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım, sen mi çıkaracaksın ben mi? Dene bakalım.
Onu çıkıyorum.
Oo, çıkıyor. Çek çek.
Sen çek anne.
Aa, tarararım.
Aa, benim odama hiçbir şey olmamış.
Bak ama kocaman bir jelibonun oldu. O kendi popitinin derdinde. Tadına bakacak mısın? Ay, Oscar'a ne oldu?
Baktım bile.
Oscar kaşınıyor.
Oscar kaşınıyor. Masal bak bak. Ay. Kırmızı iyi arkadaşlar. Tasmasını çıkarttı. <laughs>
Şimdi sonra bunu yiyeceğim.
Ye bakalım, ısır, buz gibidir şimdi bu.
Oha, ben çok tadını merak ettim ha.
Oo, sana da verelim mi?
Bir dakika.
İster misin? Ay! Nasıl? Soğuk. Güzel mi? Hepsini karıştırdık. Nasıl?
Çok güzel olmuş ha.
Hmm, şeker gibi. Hı? Çikolatamız daha donmadığı için şey yapamıyoruz. Masalcığım beğendin mi?
Yiyeceğim da.
Oo.
Oha!
Hmm. Şeye benzemiş bu. Macun. Hmm. Ay masal çok güzel. Hı.
Ne oldu?
Hı?
Ne oldu? Koy.
Koyayım. Artık geçti bu.
Ne?
Hı. Isır istediğin gibi.
Güzel.
Ben çok beğendim. Hepsi karışınca daha güzel oluyormuş bunların.
Hmm. Ne?
Gerçekten çok güzelmiş.
Ne?
Hepsi karışınca çok güzel oluyormuş. Hı? O zaman yarın da çikolatamızı yapalım. O daha donmadı. Biz çikolata sosundan yaptığımız için muhtemelen birazcık geç donacak. Onu da...
<laughs> Masal ağzından çıkarttı.
Niye?
Bu bunu çıkar.
O ne? <laughs> Karpuz çekirdeği. Daha önceden karpuz yediğin için çekirdeği kalmış.
Ah.
Hayır, yeme çekirdeğini.
Masalın ağzında karpuz çekirdeği kalmış.
Unutmuş onu. Isır hadi bir daha. Sonra vedalaşalım. Isırıyor musun?
He.
Aa, o kocaman ısırdı. Çekiyoruz. Git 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 git. <laughs> Çok güzel oldu masal.
Al. Al yine yapalım anne.
Bir daha mı? Çiğne ağzını, tamam bir daha yapalım. Çok güzelmiş arkadaşlar. Masal çok beğendi. Yarın da çikolatalı kalıbımızı göstereceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz de bakalım.
Görüşürüz.
Bay bay.
Belki popitimi unutmayın arkadaşlar.
Tamam, unutmayın. Masalın renkli bir popiti var.
Bir de o çıkmış bu.
Tamam, bir de çıkmış popiti var.
Bir de pembe.
Bir de pembe.
Bana turuncu.
Bir de turuncu.
Ama benim popitim daha güzel.
Senin popitin nerede? Allah, jelibonu düşürdüm. Ay, Oscar yiyor jelibonu.
Ben yemeyeceğim.